Güzellik algısı, makyaj trendleri, hatta ve hatta uygulanan estetik operasyonları bile zaman içerisinde evrim geçirmiş olsa da baki olan tek şey var ki o da en değerli giysimiz olan cildimize iyi davranmak. Aslında size bunu yıllarca bunun tam tersini yapmış, yüzündeki cilt makyajını bile doğru dürüst temizlememiş, ıslak mendille falan yalandan silmiş biri olarak söylüyorum. Ve yaptığım bütün bu yanlış uygulamalar neticesinde de son bir yıldır çok ciddi bir cilt kuruluğu problemiyle karşı karşıyaydım. Özellikle yüzümün şu bölgelerinde çok ciddi bir kuruma vardı. Ve biliyorsunuz geçen senenin ikinci yarısı itibariyle de doğal ürünler kullanmaya başladım. Fakat bunun kullandığım doğal ürünlerle de hiçbir ilgisi yok. Çünkü yaklaşık bir senedir falan yani bu doğal ürünleri kullanmadan önce de yüzümde aynı kuruluk problemi devam ediyordu. Fakat ben maalesef sanki böyle bir problemim yokmuş gibi davranıyordum. Ve artık bir yılın sonunda problemi çözemeyince nihayet aklım başıma geldi ve bir dermatoloğa gitmeye karar verdim. Dermatolog bana eczaneden alacağım bir krem verdi ve bir hafta kullanırsam sorunumun geçeceğini söyledi. Ama nelere dikkat etmem lazım, yüzümü nasıl nemlendirmem lazım, benim sorunum ne falan bunların hiçbirini doğru dürüst söylemedi. Aslında buradaki en büyük hata benimdi çünkü birazcık tembel davrandım. Yani zannediyordum ki dermatolog beni her anlamda yönlendirecek, bana yapmam gerekenleri söyleyecek ve ürün de önerecek diye düşünürken açıkçası hayal kırıklığına uğradım. Tabii ki her dermatolog böyle olacak diye bir şey yok ama ben açıkçası çok da memnun kalmadım ve bu saatten sonra da artık birazcık kendi işimi kendim çözmem gerektiğini düşündüm. Ve şu anda da yaklaşık 3-4 haftadır falan bu problemi çözdüm. O yüzden bugün size minimalist cilt bakım rutinimi, kullandığım ürünleri göstereceğim. Bununla birlikte biliyorsunuz ki 2021 yılında hayvanlar üzerine test yapmayan ürünler alacağımdan bahsetmiştim. Bu ürünleri nerelerden nasıl bulacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. Şimdi hazırsanız ürünlerle başlayalım. İlk olarak tabii ki cilt bakım rutinimin ilk adımı temizleme adımı. Ben göz makyajı temizleyicisi olarak Bade Natural'ın bu ürününü kullanıyorum. Bu ürünü açıkçası indirimdeyken markaya güvendiğim için ve cam ambalajda olduğu için aldım. Ama bazı dezavantajları var. Öncelikle bunlardan birazcık bahsedeyim. Benim normalde kullandığım, daha evvelden kullandığım çift fazlı makyaj temizleyicileri kadar kolay temizlemiyor. Bir de tamamen yağ formunda bir ürün olduğu için gözümde birazcık yağlı his bırakıyor. Ben bunun için ne yapıyorum? Gül suyuyla bu ürünü birazcık karıştırıyorum. Ama uygulama esnasında pamuğun üzerine birazcık da gül suyu döküyorum ve o şekilde temizliyorum. Açıkçası bu ürünü bittikten sonra tekrar alır mıyım emin değilim. Almamdaki en büyük sebep hem markaya güveniyor olmam hem de cam ambalajda satılmasıydı. Ama çok çok memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. O yüzden sizin kullandığınız plastik ambalajda satılmayan bir makyaj temizleyici ya da bir makyaj temizleme yöntemi varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
İkinci olaraksa benim aslında yıllarca ihmal ettiğim, doğru dürüst uygulamadığım cilt temizliği. Ben bunun için Bade Natural'ın bu keçi sütlü sabununu kullanıyorum. Açıkçası daha önceden farklı sabunlar da kullanmayı denedim. Fakat keçi sütü doğal bir nemlendirici olduğu için yüzümü en az kurutan, en iyi nemlendiren sabunun bu olduğuna karar verdim. Bu arada videoda çok fazla Bade Natural ürünü göreceksiniz. Markaya sadece güvendiğim için kullanıyorum. Herhangi bir şekilde sponsorlu falan değil. Siz farklı bir markanın keçi sütlü sabununu da alıp deneyebilirsiniz. Şimdi ikinci aşama olan nemlendirme aşamasına geçmeden önce birazcık yaptığım araştırmalardan size bahsedeceğim. Doktor benim problemimi çözemeyince ben de kendi nemlendiricimi kendim bulmaya karar verdim. Ve bu esnada da hyaluronik asit tekrar tekrar karşıma çıkıyordu. Ve ben de dedim ki kendime güzel bir hyaluronik asit bulayım ve böylece nemlendirme sorunumu çözeyim diye öyle zannediyordum. Fakat yorumlarda şunu fark ettim ki bu asit tek başına yeterli olmuyormuş. Üzerine bir nemlendirici de uygulamak gerekiyormuş. Bunun nedenini araştırırken karşıma iki tane kavram çıktı. Biri hydrating, biri de moisturizing. Video boyunca bunların İngilizce ismini kullanacağım. Kusura bakmayın çünkü Türkçe'ye çevrildiğinde işte ikisi de hemen hemen nemlendirici gibi anlaşılsa da aslında çok farklı kavramlarmış. Şimdi ilk olarak hydrating dediğimiz ürünler hücrelerimizin kaybettiği suyu hücrelerimize sağlayan şeylermiş. Yani aslında su ihtiyacını karşılıyor. Fakat moisturizer dediğimiz ürünlerse aslında bu hydratinglerin vermiş olduğu suyu, nemi yüzümüze hapsetmek için üstüne bir tabaka oluşturmamız için kullanmamız gereken ürünlermiş. Okuduğum bir yazıda şöyle yazıyordu. Hyaluronik asit gibi serumlar ya da bu formdaki ürünler hydrator'lar oluyormuş. Seramit ya da gliserin gibi bileşenler içeren kremler ya da yağ formundaki serumlarsa moisturizer oluyormuş ve bunların ikisinin birlikte kullanılması gerekiyormuş. Peki bu bilgiyi öğrenince Fatma'nın işi bitti mi? Tabii ki bitmedi. Kendime bir hyaluronik asit, bir de ona uygun nemlendirici arayışına girdim. Fakat tabii ki bazı kriterlerim vardı. Öncelikle zararlı kimyasallar içermemeliydi. Yani en azından işte silikon, paraben, fosfat, sülfat gibi bileşenler içermemeliydi. İkincisi mümkünse cam ambalajlarda olmalıydı. Hayvanlar üzerinde test edilmemeliydi. Ve tabii ki bütün bunlar kadar önemli bir diğer şey ise bütçeme uygun olmasıydı. Ve bu esnada karşıma The Ordinary markası çıktı. Açıkçası bu markanın hyaluronik asidi benim istediğim bütün özellikleri sağlıyordu. Şimdi burada birazcık hayvanlar üzerinde test yapılmaması konusuna değinmek istiyorum. Biliyorsunuz bu ürünlere cruelty free ürünler deniyor. Bu tarz ürünleri aramanın en güvenli yolu cruelty free sertifikalı ürünler aramak.
Bunun için de kontrol edebileceğiniz resmi 3 tane site var. Bunlardan bir tanesi PETA, bir tanesi Check Cruelty Free, bir diğeri de Cruelty Free International. Ben bunların tamamının linklerini açıklamanın arkasına koyacağım. Burada çok detaylı anlatmayacağım. İlgilenen olur, ilgilenmeyen olur ama merak ediyorsanız bu sitelere girip karıştırabilirsiniz. Ben bunlardan ilk olarak PETA'yı keşfettiğim için size birazcık bahsetmek istiyorum. İlgili kısma istediğiniz markayı yazıp ara tuşuna bastığınız zaman o marka hayvanlar üzerine test yapıyor mu, yapmıyor mu, vegan mı, ne bileyim sürdürülebilir bir marka mı gibi bütün aslında bu özellikleri bulabilirsiniz. Ben o listeye baktığımda maalesef Bade Natural'ı ya da birçok yerel üreticiyi oralarda göremedim. Ama sonra öğrendim ki bu sertifikaları almak gerçekten çok pahalıymış. Yerli firmalarda üretici beyanına güvenmeye karar verdim. Fakat büyük markalarda, global markalarda her zaman için orayı kontrol edeceğim. Yine aynı şekilde aynı kriterleri karşılayan ve hyaluronik asit de içeren bir krem arayışına girmiştim ki karşıma Derma E markası çıktı. Ben şu anda Derma E markasının bu kremini kullanıyorum. Benimkisi sanırım gündüz kremiydi. Açıkçası ben gündüz ayrı gece ayrı falan krem kullanacak kadar böyle detaylı biri değilim. O yüzden bir tane gündüz kremi aldım. Hem gündüz hem gece kullanıyorum. Ve gerçekten şu iki ürün, uygulama şeklimi de birazdan size bahsedeceğim. Ciddi anlamda benim yüzümdeki bu kuruluk problemine çok çok iyi geldi. Ve çok da memnun bu ürünleri kullandığım için. Bir de Bade Natural'ın bu anti-aging serumunu kullanıyorum. Ben bu ürünü Bade Natural indiriminden almıştım ve dermatoloğa gidince gösterip sordum. Yani ben bu ürünü kullanabilir miyim diye. Dermatolog içeriğine baktı, yapısına baktı. Güzel ama bunu her gün kullanma, birkaç günde bir kullan dedi. O yüzden sabah sadece Ordinary ile Derma E kremi kullanıyorum. Akşamları da birkaç günde bir krem artı Bade Natural'ın anti-aging serumunu kullanıyorum. Peki bu ürünleri yüzüme nasıl uyguluyorum? Ondan bahsedeyim. Gündüz sadece krem artı Ordinary serumu kullanıyorum. Zaten sabahları çok da vaktim olmuyor açıkçası. Ama akşamları yüzümü güzelce yıkadıktan ve temizledikten sonra Bu uygulamayı yaptığımdan beridir gerçekten cildimde çok ciddi anlamda bir iyileşme oldu. Hatta Habip bile fark etti. Yani senin yüzünde çok güzel bir değişiklik var. Yüzün ayrı bir ışıldıyor demeye başladı. O yüzden bunları sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bu videoda benim için önemli olduğunu düşündüğüm şeylerden konuştuk. Doğaya saygılı ürünler almaktan, hayvanlar üzerinde test yapmayan ürünlerden bahsettik. Ama bütün bunlardan daha önemli bir şey var ki o da sizin bütçeniz. Evet, minimalizm her ne kadar zenginler arasında ortaya çıkmış bir şey olsa da minimalizm asla size altından kalkamayacağınız bir borca girmenizi, kredi kartlarıyla alışveriş yapmanızı falan öğütlemiyor. Bunu unutmayın. Lütfen ne benim videomdan ne de birilerinin Instagram hesaplarından, o bırakılan linklerden etkilenip de haddinden fazla pahalı şeyler almayın. Sıfır atık yaşam biçimini önemsiyor olabilirsiniz ama öğrencisinizdir, paranız yetmiyordur. Tek maaşla 3 çocuk okutuyorsunuzdur. Böyle durumlarda tabii ki sıfır atıktan daha önemli sizin hayatınıza devam edebilmeniz. Sıfır atık demek sadece cam şişede bir ürün almak, sadece pahalı ürünler almak demek değil. Suyunuzu evden götürerek, yemeğinizi, kahvenizi evden götürerek, poşetinizi yanınızda taşıyarak, naylon poşetler almayarak da doğaya faydalı olabilirsiniz. O yüzden her şeye birazcık optimum gözünde bakmak çok daha iyi diye düşünüyorum. Bu konuda benim de son zamanlarda ilham aldığım bir paylaşım yapan bir kişi var. Size ondan da bahsetmek istiyorum. Atıksız Minimalist hesabıyla sevgili Ceren, sıfır atıkla ilgili birçok konuda benim de akıl danıştığım birisi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve anlatmak istediklerim size doğru şekilde ulaşmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.